Onu nasıl? İyi. Oldun mu? Az kaldı. Benim oğlumun canını böyle yakanın canını. Ben daha beter yakarım. Annem oradayken biraz alıp çıksana. Ben sesim duyurabilirsem abime bir şeyler soracağım. Zümrüt. Hı. Hadi. Gidip bir şeyler yiyelim. Acıktım beni. Tamam. Gözün abinin üstünde olsun. Sen merak etme ben, annem benim. Seni vuranın kim olduğunu öğrendim abi. Şimdi de o kadar memnun kalmışsın ki. Kendi elini göğsüne götürmüşsün silah. O kadar yani. Ben şimdi bu nadireye ne yapayım? Seni vurduğu yerden mi vurayım? Kafasına mı sıkayım? Ne yapayım abi? Ben diyorum ki öldüreyim Zaten kocam da kocam diye yıllardır kafamızın etini yedi. Kavuşturayım onu rahmetli ya. Hem sevenleri kavuşturmak sevaptır. Bir de öyle bir şey de var yani. Ne diyorsun abi? Neyse. Sen bir kendine gel. Konuşuruz. Galip. Abi. Sakın. Nadire'nin kadına bile zarar vermeyeceksin. Abi sen kafayı mı yedin? Kadın az da aşağıdan sıksa kalbinden vuracak seni. Ona bir şey yapmayacaksın. Peki tamam. Sen öyle diyorsan öyle olur. Yemin et galip. Abi yemin et dedim. Sevdiklerin başı hakkı için yemin ederim. Tamam mı? Oldu mu? Abi nereye? Yalacak verecek meselesi var mı? Halletme. Abi. İçeride konuştuklarınızı duydum. Bir delilik yapma. Sen abimize göz kulak ol. Benim işime de karışma. Tamam mı abiciğim? Aferin.